Bugün 19 Mart'la beraber aslında o en görünmez, en duymaz dediğimiz kitlelere, insanlara bile, halka bile aslında bu rejimin nasıl bir rejim olduğunu gösterdi. İnsanlarda, öğrencilerde, halkta, emekçilerde şu göründü. Diploması var olan bir insanın bile egal ediliyor ve cezaevine atılıyor. Ve artık bu bir güvencesinin olmadığı açığa çıktı ve artık gözümüze soka soka bunu gösterdiler. Ki aslında patlamanın kendisi de, o isyanın kendisi de buradan doğduğunu düşünüyoruz. Ve öğrenci hareketinin, öğrenci hareketiyle beraber işte emekçilerin işte en taşrada bile sokağa çıkması mesela, o tepkiyi ve çocukların o militanca duruşu, sonra devlet aygıtının nasıl hemen tutuklamalarla, gözaltılarla, o tırnak içinde o orantısız, o güç dediğimiz şeyle saldırganlığını çok daha net görmüş oluyoruz. İşte orada bir tehlike doğar. Çünkü boykot çağrısını en üstten yapan insanlar bugün o genel grev, genel direniş şeyini çağrısında bulunmayanlar. Yani o çünkü onların da düzenini alt üst edecek bir şey. O hayatı durdurma noktasında. Evet, sendikalarız. Evet, genel grev, genel direniş mutlak bir slogandır. Ve hayata geçirilmesi gereken bir slogandır ama bugün bu militan mücadele, militan fiili meşru militan mücadele olarak işçi sınıfı üzerinde bir etki var ama bunun bir derinliği olmadığı için bugün genel grev, genel direniş çağrısının ayakları yere basan bir yerde durmuyor. DİSK'in bugün bu toplumda bir yön verebileceğini ya da bir genel grevle kendisini ya da burayı örgütleyeceğini düşünmüyoruz. Bu elbette sokakta olacak bir şey. Çünkü sınıfa yabancılaşan bir sendikacılık, bir konfederasyon bunun örgütleyicisi olmaya çalışsa bile eline yüzüne bulaştıracak bir düzeyde kalıyor. Ama zaten bugün o boykotun kendisi bugün bizim açımızdan fiil olarak zaten sürüyor. Çünkü geçindiğin oran belli, aldığın rakam belli, karşında bir enflasyon var ve bütün veriler ortada. Genel direnişi, genel grevi, genel direniş örgütlemek sadece öğrencilerin de bu sadece çağrıyla beraber yeterli olmayacak. Bunu işte beraber o havza havza örgütlemek ya da işte o önce içeriden başlayarak bunu örgütlemek zorundayız. Yani evet bugün çağrılar var, evet bir sürü çağrılar var ama bunu ayak uydurmak biraz daha koordinasyon isteyen bir şey. Yani o öğrenciler, emekçiler, sendikalar ama şey dediğimiz, bugün DİSK'in dediğim gibi o çalışma yürütmesi çok elzem bir şey değil. Çünkü o zaten sınıftan kopuk bir anlayışla yürüttüğü için mücadeleci sendikalarını ayıraraktan söylüyorum, DİSK'e bağlı. İşte tam da 1 Mayıs'a geçmiş yıllardan beri o Maltepe'ye sıkışan, o işte geçen sene Saraçhane'ye sıkışan, o bugün o gençleri Saraçhane'de terk eden bir sendikal anlayış bugün bizim sokağımızdan geçmeyecek. Yani eğer bugün keskin bir sonuç almak istiyorsak ya da o keskinliğe ulaşmak istiyorsak, o duruşu sergilemek istiyorsak bugün adresin Saraçhane değil Taksim Olduğunu. Çünkü Saraçhane bir Taksim güzergahı değil. Ama bugün kavganın en sert verildiği şekilde Taksim Meydanı mesela, biz Taksim'e çağıracağız ki çağırıyoruz da. Onu buluşturmanın yönü de işte az önce o dediğimiz şey var ya, evet bugün o sınıfın kendisiyle beraber, o öğrenci hareketine beraber içinde aynı paydada ortaklaşarak. Yani çünkü emekçiler o gençleri ya da o kendi çocuklarını geçindirmek için zaten bunca şeye göğüs geriyorlar ama bugün evlatları sokaklarda. Evlatları da militan bir duruş sergiliyor, çağrılar yapıyor ve alanları terk etmiyorlar ve onca saldırıya karşı da dik durmaya çalışıyorlar ve bugün yani mücadeleci sendikalar diyeyim, lokal olarak kimi grevler örgütlüyoruz, direnişler örgütlüyoruz, kazanımlarla sonuçlandırıyoruz. İşte fiili meşru bir şekilde ilerliyoruz. İşte bunu yan yana gelişlerimizi artık böyle bir çareyle değil, bunu artık bir sıradan bir şeye dönüştürmek zorundayız. Yani bugün inşaat iş kolundaki bir mesele sadece inşaat işin bir meselesi olmaması lazım. Bir örnek, tarihten bir örnek vereceğim. 2007, 2008, 2009 1 Mayıs'larında aslında tam da böylesi bir dönemdeydi. Çünkü o 2008'deki o krizle beraber o sendikaların grev yaptığı dönemler, işte metal işleri çok daha ağırlıktaydı. O dönemlerde mesela bu işçilerin de o alanları 1 Mayıs'ta Taksim'e yürümek için yola çıktı. Orada yani polise karşı karşıya geldi. İşte biber gazlı, gözaltılı, tomalı saldırılara yine karşı karşıya. Bugün tekrar aynı şeyi yaratmak zorundayız. Ki alanlarımızı özgürleştirebilelim, taleplerimizi daha gür haykırabilelim ve o istediğimiz sonuca ulaşabilelim. Bugünkü bu başlayan öğrenci isyanlarıyla, işte halk isyanlarıyla bugün işçi sınıfının o kavga gününü buluşturmanın yegane yolu Taksim'i zorlayarak, Taksim'i özgürleştirerek, bütün meydanlarımızı ama en özellikle Taksim'i özgürleştirerek o işçilerle, emekçilerle öğrenci işte mücadelesini yan yana getirmenin bir şeyi olacak. Ki bunu denediğimiz oranda, bunu yaptığımız oranda inanın daha da çok güçleneceğimizi ifade edelim. Tarihten de aldığımız bu birikimle, bu donanımla, bu güçle biz 1 Mayıs'ı Taksim'e çağırıyoruz.